Merhaba sevgili astroloji severler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mart ayı yorumlarıma Başak Burcu'yla devam ediyorum. Güneş 20 Mart tarihine kadar karşıt burcunuz Balık'ta. Yani 7. evinizde. Bu ne demek bir bakalım. 7. ev yakın ilişkiler, evlilik, ortaklıklar, açık düşmanlıklar, varsa danışmanlarınız demektir. Demek ki gündeminiz bu konular. Belki bir evlilik kararı alacaksınız. Belki balık etkisindeki gökyüzünde harika bir evlenme teklifi alacaksınız. Evlilik veya ortaklık hayatınızda bir değişiklik, bir sonlanma da yaşayabilirsiniz. Satürn'ün de balık burcunda olduğunu ve 7. evinizden geçtiğini asla unutmayın. İlişkilerinizde zorlanıyor olabilirsiniz. Gelişmeler, gündemler, her ne olursa olsun zihninizin karışık olduğu balık döneminde ne yaşarsanız yaşayın. Özellikle evliliğiniz ve ortaklığınızla ilgili kararlar, radikal kararlar almamaya çalışın. 25 Mart ay tutulması finansal kaynaklarınızı, paranızı temsil eden evler aksında olacağı için burada zaten bir sonlanma yaşayacaktır. Bekleyin Güneş Koç burcuna geçsin 21 Mart'ta ve Mart ayı boyunca yeni bir şeyler başlatmak üzere zihniniz bunlarla meşgul olacak. Yeni tanışacağınız kişilerle projeler başlatabilirsiniz, ortaklıklar yapabilirsiniz. Kariyer hayatınızda bazı fırsatlar yakalayabilirsiniz. Neptün artık Balık burcunun son derecelerinde 27 derecede ve 8. evinizden geçiyor. Bu hem psikolojik hem de fiziksel sağlığınıza bu dönemde dikkat etmeniz gerektiği konusunda sizi uyarıyor. Sonlandırmaya karar verdiğiniz ilişkiler sizi sarsabilir ama çok daha güzel günlerin geleceğini unutmayın sevgili Başaklar. Güzel bir Mart ayı diliyorum size de.